Araba.
Hangi araba?
Bu te. Alan. Alan seviyesiz seni.
Hangisini alayım sana?
Şey var. Bunu.
Onu mu? Ferrari mi istiyorsun sen?
Ne?
Ferrari kız bu.
Al.
üç yüz yirmi beygir arabaya.
Ben de sana verdim. O, ona bu taksi e, artık ben, ben bunları toplayayım. Baba bu on. Baba istersen bunu al.
Neyi?
Bunu. İstersen bunu al. Bunu alabilirsin. Bunu alabilirsin de. Bunu. Bunu da alabilirsin baba. Bunu da alabilirsin baba. Bunu da alabilirsin baba.
İşte okuyorum da yapamıyorum da o bahane bence.
Bunu da alabilirsin baba. Bunu da alabilirsin baba.
O e, canımın
Bunu da alabilirsin baba. Onu da alabilirsin. Sadece bu. Baba bu kaç bin lira biliyor musun? Sekiz bin lira.
Hani? Bana böyle yap bir tane ondan.
Tamam.
Şunu yap.
Ah.
Şunu bana böyle kat.
Düğünden geldi de anlat anlata bitiremedi.
Tamam. Bu da burada. Evet, bir tane. Şimdi para çek.
Nasıl kokuyorsun sen ki? He?
Hayır, sakın.
Baba bunu alabilirsin bu taksi. Ama bu şey bin lira, on bin lira. Bunu al. Ama onu ama alamazsın. Ama bunu alabilirsin. Ha? Fareyi araba.
Genç kız mı?
Hiç buna binemez.
Çok sıcak ya demek. Ne yapsaydınız ya? He?
İzel.
Ekrem amca.
Beni çekme be, beni çekme.
Akşama da beraber yeriz.
Biz çekindik ki.
Zuraylar kalır orada.
Biz çekindik ki.
Hı?
Biz çekindik baba aşağıda.
Nerede kızım?
Bu da. De bu da. Bu da çek.
Ha?
Böyle bir bin lira. Şans bin lira da.
Sen hangisini istiyorsun? Hangi arabadan? Söyle bana.
Sen bunlara, bunlara.
Buradan seç beğen hangi arabayı istiyorsun bana bir söyle bana.
Ben bunu istiyorum.
Hani seç bak da göster.
Ben kırmızı.
Başka? Başka var mı kırmızı?
Başka bir şey yok.
Başka kırmızı var mı burada?
Ben polis arabamı istiyorum. Bu polis içinde.
Hani polis değil kızım bu Alfa Romeo. Hangi arabayı istiyorsun? Göster.
Ben bunu
Ya.
Kim çekti?
O, o, ojeleri getireyim mi?
şey çekti anne.
Ojeyi.
Ama kırmızıya basacağım. Tamam mı?
Nerede baba anahtar?
Kırmızıya basmazsan hiç çıkamazsın.
Ojeyi vereceğim. Aldım.
Kırmızıya basacaksın çıkarsın.
Ne bileyim ya. Acayip şey.
Özlem sağa bak.
Ne?
Aa, be.
Yapmıyorum yapmıyorum.
Kime yapıyor?
Bak.
Kime?
Ne gözlerine. Aç ağzını bakayım bir.
Benim üç tane şeyim var dişim.
Hani bakalım. Şöyle yap bakayım. Dişlerini göreyim ben.
R- renk yazılınca alıyor muydu ya?
Çok şeyde. Hani.
Yok ha doğru. Tamam çekmiyor.
Hmm.
Kırmızı yanıyor ya zaten aşağıdan.
Ha.
Çekerken kırmızı yanıyor.
Gözlük olunca göremiyorum ki.
Ha.
Bak bakayım. Bakarım.
Bak bakalım gözlükler nasıl olacak.
Tak bakayım.
Bak bakalım. Aa, sekreter olur ha.
Ah.
Aa çok tatlı oldu.
Eşek.
İzel yap bakayım. Aa çok tatlı oldu. <laughs>
Bir şey göremedim. <laughs>
Anne İzel'e baksana. <laughs> Ay Özlem'in gözlükleri takması lazım ona.
Her zaman gibi.
Aa,
İşte bir kazanıyor ya.
Terledin mi? Aa.
Chicago Bulls mu? O şampiyon olmadı ki bu sene.
Oldu.
O mu oldu?
dört iki tabi.
Bir ara üç iki kaldıydı değil mi?
Yine bile verdi o maçtaydı ya.
Tamam.
Kendi sahasında yensin diye.
Seyir,
Ee.
seyirciler şey yaptı değil mi?
Tabi.
Seyirci çekti.
Lafı gidince göstereyim dayı.
Beşinci, altıncı maç kendi sahasında Chicago Bulls'un, o yüzden kupayı orada kazanmak istedi. Chicago böyle takım işte. İstediğini yapar yani.
Öyle mi?
Orlando'lu mu?
Yok, öbür taraf.
Michael. Michael Jordan Chicago Bulls'ta.
Ben de örüyorum öyle.
Ben yazılar yazılar.
Bu Magic Johnson bıraktı değil mi?
Bu sene bıraktı işte.
Kuş yaz.
Geçen sene sıfır tıraşla gitti. <laughs> Değil mi? Geçen sene.
Gel.
Bir kırlenti ver Tolga.
Gel gel. Ben korkuyorum yoksa.
Ondan beri kesilmedi mi? Arkalar aldırdın sen.
Korkuyorum. Ben, ben sinek miyim sus.
Kaç kere imaj değiştirdin?
Çok sık değişiyor.
Çok ya.
<laughs>
Okulda okulda kaç kere dershane bitene kadar imaj değişti.
Baba.
O ne yalnız adam mı?
Baba.
Rakip Alba ya.
Baba.
Ha?
Rakip Alba.
Babacığım. Babacığım bu kuş
Sen.
Bak şu şey olacak.
benden korkuyormuş.
Yanlış yapmışım.
Korkmaz kızım, yaklaş bak öper seni. Babacık babacık.
Bir daha. Öp. Öpmüyor ya.
Sen.
Gel. Gel.
Babacık babacık. Kaldırma kızım. Babacık babacık.
Gel.
Sev bakalım.
Sofrayı al orada. Kapat.